Bu fiyatlara alınır mı veya alınmalı mı? S7 almıştım. İkisi arasındaki farkları da karşılaştıracağım. Roborock Q7'nin kutu açılımını gerçekleştireceğiz beraber. Evet, şarj ünitesi. Evet, artık makinemizi çıkartabiliriz. Herkese yeniden merhaba. Yine güzel bir bölümle karşınızdayım. Farklı bir bölümle karşınızdayım. Teknolojik bir ürünü tanıtacağım size. Özellikle şu an gündemde çok fazla konuşulmaya başlandı ve insanların ilgisini çekmeye başladı. Ve inanılmaz derecede bir rağbet var. Bu fiyatlara alınır mı veya alınmalı mı ya da alındığında gerçekten ihtiyacımızı karşılıyor mu? Bize rahatlık sunuyor mu? Evdeki özellikle hanımlar için kolaylık sunuyor mu? Onu konuşacağız. Ben Roborock q7 Max aldım. Bir hafta önce de annemlere Roborock S7 almıştım. İkisi arasındaki farkları da karşılaştıracağım. İhtiyacınıza göre hangisini tercih ederseniz tamamen bu size kalmış bir şey. İkisinin arasındaki farklardan bahsedeceğim. İkisinin artı özelliklerinden bahsedeceğim. Ama Roborock q7 Max yeni çıkan bir ürün. Aslında daha önce piyasaya çıktı ama yani S7 satılıyordu o aralar ve S7'nin satış performansını etkilemesinden dolayı kaldırıldı. Tekrardan gündeme geldi. Artık S7 üretimi yok. Şu an üretim durmuş durumda. Roborock Q7'nin kutu açılımını gerçekleştireceğiz beraber. Videoya başlamadan önce beğenip yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız sevinirim. O zaman hazırsanız Roborock tanıtımı başlasın. Şimdi kutu açılımına geçmeden önce biraz size Roborock Q7 hakkında bilgi vermek istiyorum. Hatalı bilgi vermemek adına da Roborock sayfasında, internet sayfasında aldığım bilgileri paylaşacağım. Ürün hem sert zeminde kullanılabiliyor hem de aynı zamanda halıda kullanabiliyorsunuz. Tabii içindeki kameralar sayesinde, sensörler sayesinde sert zemin ve yumuşak zemini algılayarak fark ediyor ve ona göre halı üzerinde ise eğer moplama yapmıyor. Artı emiş gücü, burası çok önemli. 4200 güce yükseltilmiş. S7'de yanılmıyorsam 2500 değil mi? O civarda olması lazım. 2500 civarında bir emiş gücü var. Bu da bir artı katıyor aslında. Yani temizlikte önemli olan zaten tozları emiş gücü ve halı üzerindeki performansı bu emiş gücüne bağlı olarak arttırılmış. Artı yine pil kapasitesi 5200 mAh. Şarj süresi 8 saat gidiyormuş. Çalışma süresi de 180 dakika, yani 3 saat aralıksız bir şekilde çalışabiliyor. Ürünü alırken özellikle bize şunu söylediler. 300 metrekare evleri rahatlıkla temizleyebilecek kapasiteye sahipmiş. Hem şarj gücü anlamında hem de motor gücü anlamında. O da evi büyük olanlar için artı bir avantaj sağlıyor. Gürültü seviyesi yine 67 desibel. Bu S7 ile aynı özelliğe sahip. Merakla beklediğiniz kutu açılımına geçelim.
Özellikle dediğim gibi gündemde çok fazla yer tutmaya başladı. İşte bu fiyatlara, yani çok fazla rağbet olduğu için fiyatlar artıyor. Bir hafta önce 2000 lira daha ucuz alabiliyorduk. İşte bir hafta geçti, 2000 lira fazlaya aldık. Şu an 13.000 liraya aldık biz bu ürünü. Ve kampanya yapmışlar. Stoklarla sınırlıymış. Fiyatlara zam geleceği söyleniyor. 13.000 aldım ben. İnternette 15.000 ve 16.000 lira fiyatı var. Bunu da değerlendirirseniz sevineyim. Nereden aldım onu da söyleyeyim. Teknosa'dan aldım. Teknosa'da güzel bir kampanya vardı. Son iki tane kalmıştı. Biri siyah, biri beyaz. Biz de beyaz tercih ettik. Tabii eşimin tercihi. Çünkü o kullanacak. Peki hemen şöyle göstereyim. Şuradan kutu açılımı gerçekleştirelim. Bir bant var. Şöyle düşürmeden hemen koyalım. Bu arada şöyle bir özelliği daha var, onu da belirteyim. 3D özelliği var. 3D özelliği sayesinde odaları gerçek görüntülerinde size kaydedebiliyor. Evet, en başta şöyle bir aparat çıkıyor. Zaten kullananlar bilirler. Bunu şarj ünitesine takıyorsunuz. Eğer kullanıldığı yer girintili çıkıntılıysa bu en azından zeminde bir kolaylık sağlamış oluyor. Bunu şu şekilde koydum. Evet, şöyle şuradan kutusunu yavaşça kaldırıyorum. Birinci kutunun içinde hemen bakın yine mop. Şöyle bunu açayım ben. S7'den bir farkı mopu girintili çıkıntılı zeminlerde özellikle silerken çok daha derinlemesine temizleyebiliyor. Şuradan hemen mopunun yapışkanlı alanı çıkartabiliyoruz. Ve şuradan da sürükleyerek çıkartıp yıkadıktan sonra tekrar yerine takabiliyoruz. Şimdi bunu şöyle yan tarafa koyduk. Yine işte garanti belgesinin olduğu kitapçıklar var. Onu da şöyle göstereyim. Evet, bunu da şöyle koyalım. Bu kutunun içinde başka bir şey var mı? Yok. Evet, şarj ünitesi yine. Evet, şarj ünitesi zaten S7 ile aynı. Onu da şöyle koyuyorum. Yine şarj ünitesini bağlayacağımız kablomuz. Onu da şöyle koyuyorum. Evet, artık makinemizi çıkartabiliriz. Şöyle kutumuzu bir kenara koyalım. Artık kutuyla bir işimiz kalmadı. Şimdi şuradan nazik bir şekilde dikkat etmek gerekiyor. Çünkü alt tarafı çektiğiniz zaman yukarı doğru geliyor. Alırken, çekerken şu kanatlarından tutmadan sağlam bir şekilde tutarak çıkartmanızda fayda var. Evet, ürünümüz burada. Şu üstündeki Ürünü de çıkartalım. Şimdi şöyle hemen alt kısmından başlamak istiyorum. Şöyle hemen göstereyim size. Bakın şu tekerleri zaten oynar başlıklı. Bu yüksek zeminde halı üzerine çıktığında oradan oynuyor. Bakın bağımsız olarak çalışıyor. Çünkü halı üzerine geldiğinde biri çıkıyor, diğeri kalabiliyor. Yine döner tekerin olduğu bir alan. Şarj ünitelerinin girdiği bir alan. Yine fırçası, o da yumuşak plastik. O da zemindeki nesneleri, pislikleri çok rahat bir şekilde buranın altına girmesini sağlıyor. Zeminde özellikle temizleme yaparken burada bir plastik bir fırça kullanılmış. Daha önceki S7 modelinde de aynı şekilde bu kullanılmış ama S5'te burada telli fırça vardı. O da tabi zaman içerisinde işte hani halının üzerinde gezerken ipler takılabiliyor. Takıldığı zaman o fırçanın dönmesine engel oluyordu. O geliştirilmiş ve şu şekilde dönen bir fırça yapılmış. Gayet de güzel olmuş. Sağlıklı bir en azından temizleme gerçekleştirecektir. Evet, alt tarafı bu şekilde. Şöyle üst tarafına bakalım biraz. Yine açma kapama. Diyelim ki hani telefonunuza bir problem oldu. Yine buradan basarak başlatabiliyorsunuz ve Wi-Fi ayarlarını birazdan göstereceğim zaten size. Buraya da 3 saniye basılı tuttuğunuz zaman çocuk kilidi devreye giriyor. 3 saniye basılı tuttuğunuz zaman da çocuk kilidi devreden çıkmış oluyor. En azından evde küçük çocuğunuz varsa bir önlem almış olursunuz. Şimdi şöyle hemen haznesini de göstereyim size. Açacağım şuradan. Size doğru çevireyim. Evet. Haznesi bu. Şurada bir su haznesi var. Buradan tutarak yukarıya doğru, evet, şu şekilde çıkartıyorsunuz. Şuradaki su haznesinden su dolduruyorsunuz. İç kısmında bir filtre var zaten. Dışarıdan gelebilecek pisliklere karşı engelliyor. S7'den farkı şu. Burada toz haznesi ve su haznesi beraber yapmışlar. Bir bütün şeklinde yapmışlar. Toz haznesini işte buraya alıyor. Aynı şekilde su haznesi de burada. Buradan yine su şuradan göndererek temizliğe ve silmeye devam ediyor. S7 su burada. Temizleme haznesi de yine buradaydı. Şuradan da yine filtresini şöyle göstereyim. Çıkartabiliyorsunuz. Bunun temizlemesi kolay zaten. Hemen yerine takalım. Bu arada S7'nin filtresinden daha kalın bir filtreye sahip. Takması da kolay. Yine aynı şekilde çıt sesini duyduğunuz zaman takılmıştır. Evet, makinemiz böyle. Şimdi özellikle almayı düşünenler için mopun nasıl takıldığını da göstereyim. Şuradan tam denk getirecek şekilde getiriyorsunuz. Bakın ses duyacaksınız. Evet, şu an takıldı. Evet, yine sağdaki ve soldaki açma kapama düğmelerinden çekiyorsunuz ve kolay bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bu arada küçük bir detay daha vermek istiyorum. İlk defa kullanacağınız zaman haritalandıracaksınız. Haritalandırdığınızda bu mopu takmayın. Aynı zamanda da su haznesini doldurmayın. Çünkü daha uzun sürede haritalandırıyor. Ama bunlar takmadığınız zaman kısa sürede evi haritalandırmış oluyor. O zaman biz şimdi yeni aldık. Bunu şarja takmamız gerekiyor. Şöyle bir 3 saatlik bir şarjı olacak. 3 saat içinde dolacak. Dolduktan sonra haritalandıracağız. Yine o zaman görüşeceğiz. O zaman yine detayları anlatmaya devam edeceğiz.
Şimdi kurulumu yapıyorum. Kurulumu yapmadan önce Roborock uygulamasını indirmeyi unutmayın. Kaydolacağım. Evet, kaydolduktan sonra bir parola sizden istiyor. Kendi oluşturacağınız bir parolaya giriyorsunuz. Evet, yine buradan tamam dedikten sonra kabul ediyoruz ve bu şekilde kurulmuş oldu. Şimdi bağlanmak için taratacağız öncelikle. Hemen burada cihazımızı seçiyoruz. İzin ver diyoruz. Evet, tamam diyoruz. Şimdi Wi-Fi bağlantısı yapmak için buradaki mavi ışık yanıp sönüyor şu an. Sonra sabitleşecek.
Resetting.
Evet, Wi-Fi bağlantısı gerçekleşti. Kurulum için önce Roborock uygulamasını indiriyorsunuz. Sonrasında hem Roborock uygulamasını kurduğunuz telefon hem de makinenin kendisi aynı Wi-Fi'ye bağlı olmak zorunda. Buradan giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra dün biz tabi haritalandırma yapmıştık. Evde bölge bölge haritalandırma yaptık. Aynı zamanda şöyle büyüteyim size haritayı. Bazı yerlerde yasaklı bölge olarak seçtik. Dün zaten genel bir temizlik yapmıştık. Bugün sizin görmeniz açısından belirli bir odayı seçeceğim ve o odaları temizlemesini isteyeceğim. Buradan odaya seçiyoruz. Seçtiğimiz odaları hemen çocuk odası, aynı şekilde yine yatak odasını aktif hale getirdim. Temizle dediğim zaman görmüş olduğunuz odaları sadece bu odalar temizleyecek. Diğer yerlere gitmeyecek. Şu an aktif hale geldi ve belirlediğimiz odaları temizleyecek. Yine uygulama üzerinden bakın nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Şu an çocuk odasını temizliyor ve bitirmek üzere. Sonrasında ara hole geçip oradan da yatak odasına doğru gidecek. Sonuç olarak değerlendirecek olursak işte bu ürün alınmalı mı alınmamalı mı videonun başında söylemiştim. 2 gündür biz kullanıyoruz. Sadece bu ürün değil. Yani bu tarz süpürgelerin aslında hayatımıza bir gereklilik olduğunu anlamış olduk. En azından çalışan aileler için eğer eşler çalışıyorsa büyük bir gereklilik olduğunu anlamış olduk. Ama bu fiyatlara değer mi? Fiyat performans açısından bunu değerlendirmek lazım. Bunun tercihini size bırakıyorum. 5000 liradan işte 13 bin lira, 14 bine kadar markalar var. Ama şu an piyasaya hakim olan tabii ki Roborock markası. Sonuç olarak ben şunu söyleyeyim. İyi ki almışız çünkü bizim için büyük gereklilikti. Günümüz teknolojisi değişiyor, gelişiyor ve yenileşiyor. Bu da bence her evin bir ihtiyacı haline geldi. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.